Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir karşınızdayım gene. Evet arkadaşlar, bugün dur lan, ben bunu niye yazdım şimdi? Şimdi bakın, ben şöyle bir şey fark ettim. En son böyle video tam çekeyim derken bu sefer de birazcık daha bekleyeyim dedim. Yani diye düşündüm. Şunu anlayabildim. Bakın. Bakın. Peki bununla, bu, bunun isimle niye böyle aynı olanı var? Bak. Ben şunu anlayamadım abi. Bakar mısınız abi? Bak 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 bak. Bak, Roblox'un oyunları kaybolmuş. Bunun sebebi nedir diye yazıyor. Abi bakar mısınız ya? Biz şu an neler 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 görüyoruz, haberimiz yok. Değil mi arkadaşlar? Ya, ya, ya yani niye o adamla isimleri aynı onların? Yani bir farkınız var mı arkadaşlar? Bir, bir onun ismi düşünün. Bakın burada ee, bazı arkadaşlar var. İ, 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 birisinin, birisinin bir tanesinden birisine arkadaşlık attım. Yani daha doğrusu atmıştım. Hangisiydi adını unuttum ama. Ama bunlardan birisini attım yani, ona eminim. Ha evet, bak bunu atmıştım, evet. Bu çocuğu arkadaşlık atmıştım. Ama hiç kabul etmemiş. Yani onunla ilgili bir şey soracaktım. Oğlum niye kabul etmiyorsunuz oğlum? Ama niye onun isimliyle aynı? Yani çünkü bir tane e, ne bileyim yabancı mı bilmiyorum, Türk mü artık orasını siz düşünün. Tamam mı? Arkadaşlar. Şimdi bakın e, birisinin yani bilmiyorum artık o adam Türk mü, çünkü orada buradayım ha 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 diye bir de yazmış biri var. Ama yani dur bir dakika, şöyle yazmak istiyorum.
Dur lan, bu sefer çok farklı yazacağım. Böyle yazsam ne olur? Usseenbrooks bildiğiniz gibi çıkamaz. Usseenbrooks fan. Oğlum bakın. Elin sonunda sizi ekleyecek ama haberiniz yok yahu. Ne, ne ekli orada? Bu ne oğlum ya? Neyse, size anlatacağım daha çok şeyler var. Ya yani niye o isimle yani aynı bir isim arkadaşlar? Bunu hiç düşündünüz mü? Ben bir şey daha öğrendim. Dur. Çıksana. Şimdi. Dur lan. Lan. Oğlum ödüm koptu lan. Oğlum manyak mısın? Bak, bak kardeşim, bak, bak, bak bu bak bu yüzüğü bir daha yapma bak var ya. Aklımı aldın, aklımı. Bir daha yapma kardeşim o yüzüğü. Bak hiç beğenmedim o yüzüğü. Oldu mu? Oldu mu canım? Bak bak, bak kardeşim, o yüzüğü değiştireceksin. Sinirim bozdu o yüzün. Anam ödüm koptu lan. Böyle şey olur mu ya? Bir daha sen benim ödümü kopart, bak sana ne yapıyorum ben. Anam ne iğrenç tipi var lan onun. Allah Allah. Çünkü öyle bir şey öğrenmiştim. Dur. Bir dakika.
Dur bir dakika. Bu ne? Dur. Aman Allah'ım. Delireceğim. Dur, bir şey yapacağız. Yani onun gibi bir şey öğrenmiştim ama demek ki çıkmıyor. E tamam arkadaşım, anladık. Anladın mı kardeşim? Şimdi benim benim şunu anlamadığım, niye o isimlerle aynı, bir dakika. Yani niye o isimlerle aynı abi? Bakın. Şöyle size tekrar gösteriyorum. Bakın bay bay Berke. Tek bu çıkıyor. Bakın. Bay bay Berke tek bu çıkıyor abi. Yani tek bu çıkıyor. Başka şekilde yok. Bir de buraya sadece bay, e, böyle Berke Gamer altmış iki on iki yazdığınızda e, bir tane bir oyuncu arkadaş çıkıyor kendisi. Zaten e, e, zaten ustam yani birisi de zaten hmm, bu, bu adamın yüzünü göstermişti. Yani eminim ki bu adamın yüzünü gösterdiğine çok eminim. Çünkü öyle bir böyle şey gözüküyordu. Böyle bir şey vardı arkadaşlar. Tek bunu hatırlıyorum. Ya, e, yani o Türk mü artık yabancı mı artık orasını siz düşünün. Vallahi beni ilgilendirmiyor ama ben orada gördüm. Şimdi bakın burada bir tane bir adamın resmi var. Bak ismi de şuraya yazmışlar. Tam tam şu e, Subreme var ya, bak şurada Subreme yazıyor. Heh, oranın ortasına yazmışlar. Berke Gamer altmış iki on iki yazıyordu orada. Yani tek yazdığı yazılı isim tek oydu abi. Yani sizin anlayacağınız yani buradaki durum bir şifre mi? Yani çünkü Berke Gamer altmış iki Bay Bay Berke Gamer altmış iki on iki. Yani niye bu isimlerle aynı bu ortada var? Değil mi? Size de bir farklı gelmiştir yani illa, illaki. Bakar mısınız arkadaşlar? Siz de şu an fark etmiş de olabilirsiniz. Siz de biraz şok olmuş olabilirsiniz. Evet, ben de birazcık şok oldum. Yani neden bu isimlerle aynı abi? Ben şunu, hani bunu anlayamadım bakın.
Bakın. İsimleri aynı. Gördünüz mü? Bakın. Tüm isimleri aynı. Bay Bay Berke Gamer altmış iki on iki. Yani sadece bu burada, yani bu isimde sadece Bay Bay Berke yazıyor. Yani bu isimde de Berke Gamer altmış iki on iki yazıyor. Yani bakın, yani bu resmen bir şifre anlamına geliyor. Ama benim şunu anladığım bir şey var. Bakın. Ben şunu anlamadım. Niye buradaki adamın resmini gösterdi? Buradayım ha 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 diye yazan kişi kimdi? usseenbrooks'tu. Niye? Ama niye? Ya, yani bu <coughs> zaten çok uzun sürmeyecek. Direkt kapatacağım zaten. Direkt, direkt zaten videoyu kapatacağım ya. Pek pek uzun kalmayacağım yani. Onu da söyleyeyim. Zaten az kaldı. Birazdan videoyu bitiririm. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradaki adamın anlamıyla ne, ne ilgi çekiyordu? Yani yani in, yani ilgi çeken ne? Yani siz de anlayabildiniz mi? Kesinlikle anlayamadınız abi. Bakın. Bak bak bunu Berke Gamer altmış iki on iki yazmış işte, bilmiyorum ama bakın. Bir kişi yani kimdi o? Master diye biriydi abi adı. Master. Ama onun gibi bir şeydi. Master diye başlıyordu. YouTube kanalının adı. Master. Tam gerisini pek hatırlayamıyorum ama. Neyse. Aa, ben benim acil hızlı konuşmam lazım. Neyse. Arkadaşlar Berke, Berke Gamer altmış iki on iki ile Master konuşmuştu. O sıra böyle çok farklı gibi bir şeyler yazıyordu. Y, D, E falan filan gibi saçma bir şey isim yazıyordu. Ve o adamla ilgisi bir şey var mı acaba? Ben de anlamadım. Yani arkadaşlar bildiğiniz, yani sizin anlayacağınız, yani bak bir de burada bir sürü yalancı Berke Gamer altmış iki on iki diye dört otuz dört diye uyduruyorlar abi. Sakın bunların hepsine inanmayın. Sadece Berke Gamer altmış iki on iki. Bakın aynı şey de burada da yazıyor. Berke Gamer altmış iki on iki. Tek buna inanın. Böyle farklı farklı yazanlar gel, e, yani yani ne bileyim adamlar var, kendileri e, kendilerini şeye, şeye benzetmeye çalışıyorlar ama sakın yani aman değil ama ama adamın ismi bu yani. Çünkü birisi bunu izliyordu. Yani en son bununla ilgili bir şey falan yazıyor, yani gösteriyordu. Ondan sonra usseenbrooks tak bir karşısına çıkıyor. Buradayım ha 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 diye yazıyor. Yani bunun anlayacağını siz de anlayabilirsiniz zaten. Orasını siz düşünün. Yani zaten adam adamın ilgilisi bu adam.
Ama niye o isimle aynı? Siz de anlayabilirsiniz bakın. Ben şu an benim şu an kafamdaki işi, işi şu anda şok oldu. Zaten e, e, zaten bu çocuk, yalnız bunu da söyleyeyim. Yalnız zaten bu çocuk ünlü falan değilmiş ama zaten yani bu çocuk aslında bu çocuk hiç de öyle bir çocuk değil ama ya, e, yani resmen bir düşünün arkadaşlar, böyle, böyle bir çocuk böyle bir şeyleri hepsini ekleyebilir mi? Bunların hepsi oyun Roblox'taki paralarla alınıyor. Bakın. Bak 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 bak. Evet bak. Evet bak. Evet. Evet. Mükemmel cevap. Evet. Şimdi yani usseenbrooks'un neden yani yani ilgisini çeken Berke Gamer altmış iki on iki. Sanırım yanlışlıkla başkasını eklemiş. Ya, e, yani sanırım onu gerçek, yani Berke Gamer altmış iki on iki zannetmiş. Bakın, resmen gitmiş adam da bunu eklemiş. Adam da ortaya zaten çıktı. Yani bir daha o artık o adam artık ne yapar hiç bilmiyorum ama artık orasını kendisi düşünsün. Şimdilik arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.